Merhabalar, bu videoda Oğlak, Kova ve Balık burçlarını yirmi beş Nisan bir Mayıs haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Oğlak Burcu ile hemen başlıyoruz. Haftanın en önemli gökyüzü olayı senede ortalama üç kez yaşadığımız Merkür Retro'yu şu an tekrar yaşıyor olmamız olacak <laughs> sevgili Oğlak ve bu süreç aslında yirmi sekiz Nisan yirmi iki Mayıs arasında retro gibi görünse de gezegenin durağan günleriyle birlikte yirmi beş Nisan yirmi beş Mayıs aralığında gökyüzünde etkili olmaya devam ediyor olacak. Boğa burcunda gerçekleşen bu retro hareketle birlikte özellikle flörtler, aşk hayatı ve ilişkiler anlamında bir takım iletişim karışıklıklarına açık oluyor olacaksınız. Bekarsanız çok hoşlanacağınız, ilgi duyacağınız insanlar olabilir ve onlarla iletişime geçip flört etmek isteyebilirsiniz. Ancak bu ilişkiler hem kısa süreli olabilir hem de sonradan ilişkilerinizde ciddi iletişim problemlerine tabi olabilirsiniz. İlk kez spora başlayacaksanız, ilk kez işlerinizin reklam ve tanıtımlarını yapmaya karar verdiyseniz bu süreç yine bu alanlardan faydalanmaya başlamak için uygun zamanı, doğru zamanı an, e, anlatmamakta sevgili Oğlak. Özellikle bu zaman diliminde geride kalmış iş ilişkilerinizden, eğitimler ve kurslarla ilgili alanlardan tekrardan faydalanmaya başlamanız söz konusu olabilir. Ancak bu yeni ve ilk kez tanıştığınız bir iş ilişkisini anlatıyorsa bu yine hatalı olacaktır. Eskiden beri tanıdığınız ya da daha önce yarım bıraktığınız bir işe geri dönmek anlamında bu süreci kesinlikle kullanabilirsiniz. yirmi yedi Nisan Çarşamba'dan hafta sonuna dek olan zaman diliminde gökyüzünde Neptün-Güneş uyumu etkili olacak ve aslında devam eden ilişkilerinizde iletişiminizi daha hoş tutmanıza, özellikle sizin her zaman o tanındığınız daha mesafeli ve soğuk yaklaşımlara e, karşılık olarak ya da karşıt olarak daha hoşgörülü, daha bağışlayıcı, daha merhametli ve daha sevgi dolu bir takım diyaloglar kurarak karşınızdaki insanlarla aranızı iyi tutmanıza bu pazara dek en azından sebep olacak ve bu da karşınızdaki insanları elbet size daha fazla yaklaştıracak bir unsur. Diğer bir konu, özellikle çok beklediğiniz ve uzun süredir üstünde durduğunuz bir haber varsa şimdi bu hafta bu haber, haberi alabilir ve bununla ilgili gelişmeleri de yine yaşayabilirsiniz. yirmi dokuz Nisan Cuma günü Venüs Koç burcunun sınır derecesinde yer alacağı için o güne özel olarak özellikle ailevi konularda, ailevi ilişkilerde ve ev alım satımı gibi konularda fevri ve ani kararlar almamanız faydalı olacaktır. yirmi dokuz Nisan Cuma gününe özel olarak yine ilişkilerinizle ilgili geçici bir karışıklık yaşayabilir ve geçmiş ilişkilerinizden de bir şekilde haber alabilme fırsatına da yine sahip olacaksınız. Bir sonraki gün Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor ve Merkür Retro'ya paralel olarak aslında Boğa burcunda yoluna devam ediyor olacak. Dolayısıyla bir tarafta size hoşnut kalacağınız ilişkiler sunmaya çalışıyor olacak ve Aslında ilişkilerinizde, devam eden ilişkilerinizde de tensel paylaşımlara, birlikte tatil yapmaya ve vakit geçirmeye önem vermenizin faydalı olacağını aslında anlatıyor olacak. Ancak her ne kadar hoşlanacağınız ve ilginizi çekecek eğer bekarsanız insanlar olsa da bu süreci uzatmanız ve Merkür Retro'yu hesaba katarak ciddi bir ilişki adını koymamanız kesinlikle faydalı olacaktır. Ve Kova burcuna geldiğimizde sevgili Kova, şu anda haftanın en önemli gökyüzü olayı senede ortalama üç kez yaşadığımız Merkür Retro'yu şu an tekrar yaşıyor olmamız olacak. Süreç yirmi sekiz Nisan yirmi iki Mayıs arasında yaşanıyor gibi görünse de aslında gezegenin durağan günleriyle birlikte yirmi beş Nisan yirmi beş Mayıs aralığında Merkür Retro gökyüzünde etkili olmaya devam ediyor olacak. Bu süreçte özellikle planladığınız yer değiştirme, ev taşıma, başka bir şehre gitme, evle ilgili, ofisle ilgili bir takım tamirat ya da tadilat işlerini yaptırmak, alım satım yapmak gibi olaylarda kesinlikle en azından bir ay beklemeniz ve Merkür Retro'nun geçtikten sonra bu süreçlere girişmeniz daha faydalı olacaktır. Aile arasında iş yapmak için uygun olmayan bu dönem yine aile içinde ve evliliklerde bazı iletişim karışıklıklarına da sebep olabilir. Merkür Retro boyunca eskide kalmış, geride kalmış flörtlerinizden haberler alabilir. Eğer ki uzun süredir beklediğiniz, tamamlanmayan bir yerin satışı varsa ya da beklediğiniz bir miras, nafaka, burs gibi toplu paralardan faydalanmayı bekliyorsanız ve bu bir türlü uzun zamandır bir nihayete varmıyorsa şimdi aslında Merkür Retro size bu süreçle ilgili olumlu bir katkı da sağlayabilir. yirmi yedi Nisan çarşambadan hafta sonuna dek olan zaman diliminde gökyüzünde Neptün'ün Güneş'le olan uyumlu açısı var. Pazar gününe dek özellikle kendi ruhunuzdaki uyumlu, barışçıl, sevgi dolu, merhametli ve paylaşımcı yönlerinizi ilişkilerinize çok daha rahat aktaracağınız bir zamandasınız ve bu da tabii ki hem aile ilişkilerinize hem de süregelen ilişkilerinize pazar gününe dek oldukça olumlu yansıyor olacak. Yine bu pazara dek olan zaman diliminde tıpkı Merkür Retro zamanındaki gibi alım satım ve bir takım parasal işlerde son derece dikkatli davranmanız faydalı olacaktır. yirmi dokuz Nisan Cuma gününe özel bir görünüm Venüs Koç burcunun sınır derecesinde olacağı için özellikle o gün ilişkiler ve iş hayatınızdaki iletişimde aniden tepkiler vermek, birdenbire mesaj atmak, aramak, bir şeyler söylemek gibi radikal değişiklik ve bir takım fevri davranışlarla yapacağınız konuşmalar ya da görüşmelerden uzak durmanız, geride durmanız faydalı olacaktır. Bir sonraki gün otuz Nisan Cumartesi günü Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor ve Merkür Retro'ya paralel, paralel olarak aslında Venüs Boğa burcunda ilerlemeye devam ediyor olacak. Kendinizi yeniden sevmeniz, kendinizle barışmanız, bu süreçte aile dizimi, ruhsal çalışmalar, bilinçaltı terapileri, tabii ki lütfen psikolog ve psikiyatristlerle yapılan çalışmalara yönelirseniz bu çok daha iyi olacaktır. Bu tarz bir takım ruhsal ve spiritüel çalışmalara yönelerek aslında kendinizi yeniden sevip kendinize yeniden değer vermeniz için kesinlikle iyi bir süreç olacak. Bu süreç Merkür Retro'ya rağmen sonuçta otuz günün otuzunda da Merkür Retro'nun olumsuz etkilerini yaşamıyorsunuz. Bir taraftan da küçük küçük aile ilişkilerinizi geliştirmenize, ilişkilerinizde daha sağlıklı ve sağlam bir temel oluşturmayı en azından bizzat sizin istemenize sebep olacak olumlu bir katkıyı da sağlıyor olacaktır sevgili Kova. Ve balıklara geldiğimizde sevgili balık, yirmi beş Nisan bir Mayıs haftasının en önemli gökyüzü olayı yılda ortalama üç kez yaşadığımız Merkür Retro'yu şu an tekrar yaşıyor olmamız olacak. Süreç yirmi sekiz Nisan yirmi iki Mayıs arasında gibi görünse de gezegenin durağan günleriyle birlikte aslında yirmi beş Nisan yirmi beş Mayıs aralığında Merkür gökyüzünde Boğa burcunda retro olacak. Bu sizin özellikle iletişim ve görüşmeler alanınızda Merkür geri hareketi gerçekleşeceği için örneğin çarşamba günü görüşmeyi planladığınız bir şeyin bir hafta sonra çarşamba gerçekleştiğini görebilirsiniz. Yakın çevre, akrabalar, komşular, kardeşler, kuzenlerle olan ilişkilerinizde iletişimsel bazı karışıklıklar ve çatışmaların olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Olumlu tarafı çok uzun zamandır beklediğiniz bir haberin ve bir türlü tamamlanmamış bir haberin artık size gelmesi. Diğer taraftan yarıda bıraktığınız eğitim ve kurslara, özellikle eğitimsel konulara geri dönebilme fırsatınızın olması. Yine yarıda bırak-, bıraktığınız seyahatlerle ilgili konular ya da uzak bir yerden yapacağınız iş ilişkileri ya da sürdüreceğiniz iş ilişkilerine şu an geri dönebilme fırsatınızın olması. Merkür Retro boyunca özellikle ikili ilişkilerinizde geçmişten haberler alabilir ve süregelen ilişkileriniz varsa bir ayrıma gitmek zorunda olabilirsiniz. Çünkü ya tamamen eski ilişkilerinizi kesmeli ya da şu an devam eden ilişkinizi kesmek zorunda kalacaksınız. Bu da geçici olarak bir çatışma yaratabilir. yirmi yedi Nisan çarşambadan hafta sonuna dek olan zaman diliminde gökyüzünde Neptün'ün Güneş'le olan uyumlu açısı etkili olacak. Bu pazara dek kesinlikle alacağınız haberlerin sizi çok mutlu edeceği, uzun zamandır beklediğiniz haberleri bir şekilde alabilme olasılığınızın olduğu, enerjinizle gittiğiniz her ortamda aslında uyum, uzlaşı, sevgi ortamının tekrardan kurulmasına sebep olacak bir e, figür haline geleceksiniz ve bu da tabii ki hem ikili ilişkilerinize hem de iletişim kurduğunuz insanlara olumlu yansıyacağı için en azından pazara dek ilişkisel anlamda olumlu zamandasınız. Sadece ruhsal sağlığınıza dikkat etmeli ve depresif etkileri bertaraf edecek bir takım aktivitelere yönelmelisiniz. Bu hafta yirmi dokuz Nisan Cuma gününe özel olarak Venüs Koç burcunun sınır derecesinde yer alacak ve dolayısıyla Cuma gününe özel kredi çekmek, alım satım yapmak gibi konularda fevri bir takım kararlar almamanız, yakın çevre ilişkilerinizde ve eşinizle ya da partnerinizle konuşacağınız çok önemli bir konu varsa yine Cuma günü tercih etmemeniz faydalı olacaktır. Bir sonraki gün otuz Nisan Cumartesi günü Venüs Boğa burcuna geçiş yapıyor ve Merkür Retro'ya paralel olarak Boğa burcunda aslında Venüs ilerlemeye devam ediyor. otuz günün otuzunda da Merkür Retro'nun olumsuz etkilerini yaşamıyoruz sonuçta.
Dolayısıyla zaman zaman aslında seyahatlerden zevk almanıza, beklediğiniz haberleri almanıza, eğitimlerle ilgili konularda ve özellikle yazılı sözlü iletişim gerektiren alanlarda başarı sağlamanıza, özellikle finansal kaynakların dışarıdan ya da şehir dışından gelebilme olasılığına ve bozulabilecek olasılıkla yakın çevre ilişkilerinize rağmen aslında bunları da düzeltmek için fırsatınızın olmasına sebep olacak. Bekarsanız arkadaş çevreniz aracılığıyla, etkinlikler aracılığıyla, sosyal medya aracılığıyla tanışacağınız insanlar olabilir. Ancak Merkür Retro olduğunu hesaba katın ve bekarsanız bu görüşmelerin bir süre sonra iletişimsel karışıklıklara yerini bırakabileceğini hesaba katarak karşınızdaki insanları uzun vadede tanımaya özen gösterin ve önem verin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.